Rap Rap ya da Rap Rap şarkısının esin kaynağı nedir?
Sivil bir mesaj vermeye çalıştık. Ee, dolayısıyla burada da rap rap kelimesini, yani anti sivil bir efekt kullanmaya çalıştık. Artı e, rap müziğini ben beğenmiyorum. Bu da benim çok doğal bir özgürlüğüm sanıyorum, hakkım.
Elbette, doğru.
Ee, e, rap müziğiyle biraz e, dalga geçmeye çalıştık. Hı hı. Artı rap müziğinin Türkiye'deki algılanış biçimiyle de biraz alay etmeye çalıştık.
Evet.
Çünkü rap müziği Amerika'da alt gelir gruplarının üst gelir gruplarına karşı, hı hı. beyaz ve ırkçı Amerikalılara karşı, zencilerin sokak aralarında, arka sokaklarda, garajlarda ürettiği bir tür protest müziktir. Hı hı. Ve e, Türkiye'de olduğu gibi e, adam başı bir, bir buçuk milyon lira hesap ödenen diskoteklerde tüketilmez. Tam tersi garajlarda, dediğim gibi arka sokak, sokaklarda e, tüketilen bir müziktir. Rap bir protesttir ama Türkiye'de çok son derece modern, çok cici bici bir e, müzik haline geldi. Çok yani böyle cici boys e, müziği haline geldi. Oysa ki rap dirty boys müziktir. Yani e, kötü çocukların, kaka çocukların müziğidir. Dolayısıyla biz de biraz, ben müziği tür olarak beğenmiyorum, onu açık söyleyeyim. Biraz da ondan e, şöyle hafif e,